Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün bir Haziran Pazar günü ve ben yeni aya başlamanın verdiği enerjiyle ve disiplinle bugün yogaya başladım. Yoga yapıyorum. Ee, izlediğim video serisini buraya koyarım. Bununla başladım. İlk ders, hani günde bir video izlerim diye düşündüm. Şimdi bir duşa falan gireceğim. Ders çalışmam lazım. Yani kendime bu ayımı planlayacağım. Bu ay süper geçecek. Yani İstanbul'daki son aylarım zaten. Onun da burukluğu içerisindeyim. Ama olsun. Belki de son ay olmaz. Bilemeyiz hayat neler getirir. <laughs> Ve birkaç tane Haziran ayı hedefim var. Birincisi abur cubur artık yok. Abur cubur hayatımdan siliyorum. Hani maksimum arada bir yeşil Doritos ve yoğurt yapabilirim. Hani maksimum sildim abur cubur hayatımdan. İkincisi asitli içecek tüketmeyeceğim. Tek içeceğim şey soda. Belki ice tea, o da arada. Yok artık yani asitli içecek içmeyeceğim. Ee, her gün meyve ve sebze yiyeceğim. Hani bir elma bir havuç yeter. Yani her gün bir meyve sebze yiyeceğim. Çünkü bağışıklığım çok düşük. İçten bir güç bulamıyorum vücudumda. Bunu değiştirmem gerekiyor. Ee, onun dışında şu anlık paylaşabileceğim hedeflerim bunlar. Uyandığımız anda dopamin seviyemiz zirvede oluyor. Ve biz ekrana baktıkça, bir şeyler izledikçe, dinledikçe dopamin seviyemiz düşüyor. O yüzden ben de sabah uyandığım ilk anlarda telefona bakmamaya çalışıyorum. Ve bu hani günün kalanında enerjimi gerçekten etkiliyor. En azından ilk bir iki saat gerçekten telefonla ilgilenmek istemiyorum. Ee, izlediğim bir kanal var. Ee, Zeliha'ydı adamın soyadını unuttum. Kanalı buraya bırakırım. Aşırı zeki ve başarılı bir insan ve onun hayat tarzı çok hoşuma gidiyor. Yurt dışında tıp okudu. Şimdi de yurt dışında çalışmaya başladı sanırım. Mezun oldu diye hatırlıyorum. Hani ben onun her videosunu izlediğimde bir şey öğrenerek çıkıyorum. Bu dopamin seviyesini vesaire de onun videolarından öğrenmiştim.
Ee, yani kanalını buraya koyarım. Göz atmak isterseniz siz de atabilirsiniz. Ee, kendisi Türk ama hani İngiltere'de yaşıyor. Videolarını da İngilizce çekiyor. İlginizi çekerse göz atabilirsiniz. Şimdi chialı suyumun şişmesini bekliyorum birazcık. Onu içtikten sonra test çözeceğim. Testim bittikten sonra kahvaltı ederim. Sonra zaten o süreçte bir iki saat geçmiş olur. Ondan sonra da artık dopaminimi <laughs> zirveden indiğini bildiğim için video izlemeye başlayabilirim. Bakalım yani sınava tam kırk dokuz gün var. <laughs> Neyse, hakkımda hayırlısı olsun ya. Aman üf. Şimdi karıl harıl bir şeylere çalıştım da ne oldu? Yine bir şeylere yetişemiyorum. Yine bir şeylere geç kalıyorum. Yani en azından öyle olduğunu düşünüyorum. Çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Hakkımda hayırlısı neyse olsun yani. Daha çok çalışabilir miydim? Çalışabilirdim. Ama işte. Bu chia suyu içerken hep korkuyorum. Boğazımda bir iki bir yapışır diye. İptal iptal iptal. Tövbe tövbe tövbe. Chia'yı şişirmeden tüketmeyin. Hele böyle bir resim görmüştüm, görsel. Ee, birisi bir kaşık chia'yı, hani bunu yapmak yerine ağzına bir kaşık chia'yı atıp üstüne su içiyor. Ve bir anda boğazında chia bu şekilde şişerek nefes almasını kısıtlıyor. Ve hani ne oluyor onun sonucunda bilmiyorum. Ben sadece o tıkanan boğazın görüntüsünü gördüm. Aman ha, dikkat edin. Yani böyle su içerisinde bir on beş yirmi dakika bekletmeden tüketmeyin. Onun dışında yoğurtta falan da zaten bir şişmesini bekleyin, öyle tüketin. Şişirmeden tüketmek çok sakıncalı. Yani sağlık açısından da bir nedenleri vardı, bunu şu an unuttum. Ama en azından hani fiziksel bir şey yaşamamanız için şişirmeden tüketmemeniz gerekiyor. Allah korusun şişer falan boğazınıza yapışır, kötü olur. Arkadaşlar saat dokuzu yedi geçiyor. Ee, ben test çözümünü bitirdim. Konu anlatım videosu izlemeye başladım ama karnım guruk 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 çok acıkmaya başladım. Hani bir iştahım açılmış herhalde. Normalde ben on bire kadar acıkmam falan diye düşünüyordum ama erken acıktım. Acil kahve içmem lazım. Normalde kahve kahve diye ölen bir insan değilim ama çok uykum geldi. Yani kendimi tokatladım, işe yaramıyor. Mecbur kahve içeceğim. Soğuk kahve, e, yapacağım, yapmak istiyorum. Bağırıyorum kettle'ın sesinden beni duyun diye. Uykum geldi fazlasıyla. Uykum gitsin diye kahve içeceğim. Şimdi camdan beni gören komşular da mala bak diyordur ben. Salla. Veren bilir, veren bilir.
Ay çok sinirim bozuldu. Ben tam hani hoca soruyu anlatıyor ama ben bir, bir dakika falan önden gidiyorum. Hani daha hızlı çözmeye çalışıyorum. <laughs> Tam soruyu çözüyordum. Hocanın dediği şeye bakın şimdi. <laughs> Çok komiğime gitti. Bir dakika bakın bulabileceğim. Bir bulayım da. Şimdi dinletiyorum. Sesi de fullleyeyim, duyun siz de.
Oraya ulaşmışız. Ve Allah senden razı olsun eyvallah. Diyor ki bu ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri. Hocam efendim ama burada tam sayı diyor. Ben sana ne demiştim? Sorunun başında. Sorunun kıçında değil, sorunun sonunda değil. Sorunun başında ben baş deyince ne anlıyorsun? Baş deyince ne anlıyorsun yani? Çok özür diliyorum da kıç mı anlıyorsun? Baş, baş, baş. Sorunun başında tam sayı deseydi biz değer verecektik.
Ay.
Sorunun başında tam sayı değil mi? Bu gerçel sayıdır.
Hayır, şey çok komik geldi bana işte. <laughs> Adam artık sinir krizi geçirecek. Tam sayı, tam sayı. <laughs> Of ay çok komik, çok güldüm. Gözümden yaş geldi. <laughs> Arkadaşlar bakın, matematikten anlamıyorsanız, matematiğiniz sıfırsa gerçekten hani bu hocayla çalışmaya başlayabilirsiniz. O kadar eğlenceli ki bana da arkadaşım önermiş. <laughs> Çok böyle çok komik anlatıyor ya. Bilmiyorum, böyle şivesi falan da var ya. Çok samimi bir ortam oluyor dersini dinlerken. Şu an hayattan aşırı keyif aldığım bir andayım. Böyle hani soğuk kahvemi içiyorum. Çok şükür bir evim var, bilgisayarım var, kitaplarım var. Hani oturup rahatça çalışıyorum yani. Şu an yediğim önümde, yemediğim arkamda, öyle miydi o laf? Şu an çok öyle yani. Şükürler olsun gerçekten. Daha ne istiyorum ki? Çalışıyorum da ve şu an o kadar zevk aldım ki çalışmaktan. Sabah böyle erken uyandım. İşte kahvaltımı ettim, kendime zaman ayırdım, kitap okudum, dersimi çalıştım ve saat daha öğlen on iki. Çok iyi yani. Güne erken başladığımda enerjim de artıyor. Yani o kadar harika şeylere sahibim ki aslında. Bu büyük bir lüks bence yani. Tabii ki böyle bir şey olmasın. En büyük derdimiz bunlar olsun. Ama hani şey oluyor böyle. Şu an benim derdim bu kalemin yeşil olmasıysa bir gün kalemsiz kalacağım belki. Arada bir bunu hatırlatmam lazım kendime. Şu an senin derdin bu kalemin yeşil olması olmamalı. Senin bu kaleme sahip olduğun için şükretmek olmalı. Evet, şükürler olsun basit eşitsizliği bitirdim. Saçım niye koca kafalar gibi görünüyor? Basit eşitsizlikleri bitirdim. Ee, ve bu konudan kaç değil? Allah'ım daha yeni hesapladım. Sabır ver ya. Bu kadar da çabuk unutamam herhalde. altmış dokuz soru var. Ee, şimdi birazcık mola vereceğim. Daha sonra akşama kadar bu altmış dokuz soruyu çözeceğim. Ee, işte yapamadıklarımın çözümlerini vesaire izlerim. Yarın da kaldığım yerden devam edeceğim. Bugünlük ders çalışmayı bitiririm bu sorular bittikten sonra. Belki enerjim kalırsa bir sonraki konuma başlarım. Ama bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, havuz kombinim hazır. İçime de bikinimi giydim. Bir de biz şöyle şöyle havuz eşyaları aldık. Bone falan, <laughs> bu çok komik. Şunlardan aldık. Çünkü geçen gün Burcu'nun kulağı o hale gelince dedik ki artık bizim bir kulak tıkacı almamız lazım. Ben biraz şey böyle plaja gidiyormuşum gibi giyindim de.
Şey yapayım mı? Yakınlaştırayım mı?
Yakınlaştırabilirsin. Merhabalar, ben duşumu aldım. Saçımı da şöyle şöyle yaptım güzel olacağını düşünerek ama birazcık kabardı.
üçün mutlak değeri üçtür. üç tane mutlak x oldu.
Hello. <laughs> Kanka yine başladı.
Yani vloguma kalsın.
Ne yapayım?
Gel yürü benimle.
Ha.
Arkadaşlar Beylikdüzü sokaklarında geziyoruz.
<laughs> Oo, çılgınız.
İşte sana anlattığım yerler burası Jessica.
Dondurma yiyoruz. Biraz utandık ama <laughs> belli etmeyelim.
Arkadaşlar şimdi biz eve geldik. Benim de yüzümde hazır makyaj varken dedim ki neden kalemli farlı bir şeyler denemiyorum. Böyle bir makyaj çıktı ortaya. Yüzümü netleyeyim. Oy, netlemedi. Şu an net mi? Hı. Sizi tam ışığın önüne koyduğum için. Şaka mı bu? O kadar güzel oldu ki çok beğendim. Size poz vereyim. <laughs> Arkadaşlar selam. Saat gecenin kaçı bilmiyorum şu an. Ben bu videoyu çekmeye başladığımda saat dörttü. Ben e, kanalıma güzel bir konuşma sohbet videosu çektim ve kendimi çok iyi hissediyorum. Zaten bakın saat sabah dörtte gözümün içi parlıyor. Kendimi o kadar iyi hissediyorum. <laughs> Size iyi gelebileceğini düşündüğüm bir video var kanalımda. Henüz adını düşünmedim ama anlarsınız siz hangi video olduğunu.